Acı biber reçeli mi? Yok artık. Hayatımızda yeterince acı yokmuş gibi bir de reçelini yapmayalım mı? Yapalım be. Ben size söyleyeyim, insanoğlu değişik. Hayatın her yerinde acı varken diyor ki bir de yemeğimde olsun. Ha olmadı bir de reçelini yapayım. Bak vallahi akıllanmayız biz ya, söylüyorum. Neyse canım, çok da önyargılı olmamak lazım. Ben de sizin gibi bunu ilk defa deneyeceğim. Daha önce gördüm ama nedense buna karşı bir ön yargım vardı ya. Mutfakta ön yargı olmaz ama nedense vardı. E ben de dedim ki çevre baskısına dayanamadım, bari bir deneyelim, yapalım, tadına bakalım, ondan sonra fikrimiz olsun dedim. Ama ben size söyleyeyim mi, pişirirken de doğrarken de resmen boğazım yandı. Hapşırmaktan bir hal oldum. Ama benim kullandığım, e, biberler şeydi, Meksika biberi, yani inanılmaz acı biberler. Ama pişip de reçel haline geldikten sonra o boğazınızı yakan, pişerken ki ve doğrarken boğazınızı yakan o acıdan eser kalmıyor. Şekerle birleştiğinde inanılmaz güzel bir hal almış. Ön yargılarımı kırdı. Gerçekten ben çok beğendim bu arada. Ee, önden böyle hafif bir tatlı tadı alıyorsunuz. Arkadan şahane bir acı tadı geliyor. Karanfilin zaten, e, tadı böyle vuruyor filan. Gerçekten ben çok beğendim. E, o zaman beğenilerde, yorumlarda buluşmayalım mı? Gel kardeşim buluşalım. Dene bunu, dene, kesinlikle dene. Öptüm.